Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizler için çok güzel bir duyurum var. Bitay Coin kayıt olan herkese KYC yapmanıza gerek yok. Sadece numaranızı ve e-postanızı doğruladıktan sonra sizlere hem 100 Bitay Coin hediye ediyor, çekilebilir 100 Bitay Coin, hem de çark çevirebiliyorsunuz. Çarktan da hiç boş yok arkadaşlar. En kötü 100 Bitay Coin ve 2000 Bitay Coin, 2500 Bitay Coin de çıkartabilirsiniz. Pardon, 2000 Bitay Coin en fazla. Haberiniz olsun. Bu da yaklaşık olarak 2000 Bitay Coin <clears throat> 50 dolara. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte XRP Coin'in analizini yapacağız. 2-3 gün önce ya da 4 gün önce bir analiz videosu paylaşmıştık ve tahminlerimiz geldi. Bugün tekrardan güncel XRP analizini yapacağız. İlk öncelikle Bitcoin'e gelmek istiyorum. Daha sonra dolar endeksine ve total market cap verilerine de bakmak istiyorum. Bitcoin yeniden 28.500 dolarlarda arkadaşlar. Yeniden direncimizi test ediyor. Şayet kırılırsak 28.500'ler kırılırsa hızlı bir şekilde 30K'lara gireceğimizi ben şahsen düşünüyorum. Hemen dolar endeksine de geliyorum. Dolar endeksi de aylık kapanışa son 2 gün kala 102.000 puanlarda yine kırmızıyız. Güzel ilerliyoruz. Umarım aylık kapanış 101.000'in de altında olur. Şayet öyle olursa güzel bir rally'nin de geleceğini tahmin ediyorum. Total market cap'e de baktığımızda gördüğünüz gibi bu da dolar endeksinin tam tersine, zıttına yeşil 1.156 trilyon, 1.185 trilyon direncine yakın, hatta mum da atmış gördüğünüz üzere. Bu total marketle ilgili konuşmuştuk. Bir önceki videoda dolar endeksi ile ilgili konuşmuştuk. Aynı şekilde bu iki hareketi görmemiz olası demiştik. 2016 ile 2018 arasında olan bir hareket. Bu da dostlarım 2020 Mart ila Mayıs 2021 altcoin'lerin rally yaptığı zamandan kalma. Tekrardan böyle bir hareket görmek neden olmasın. 114.000 puana kadar çıktı. Altcoin'ler kripto paraların ezildiği süreçte Haziran 2021 ile Eylül 2022 arası zaten biliyorsunuz. Sadece Kasım 2021 arasında ufak bir rally daha gelmişti. Ufak dedim, bayağı iyi bir rally gelmişti. Şimdi aynısını görür müyüz arkadaşlar? Görebiliriz. En son 114.000 puanın üstüne 2002 yıllarında, 2001 yıllarında çıkmıştı. Daha sonra dolar endeksi böyle bu şekilde düştü.
Sonrasında 89.000 puanı 2008, daha sonra 2010 ve en son 2014 yılında kırıyor. 103.000 puanı da denemesi 2017, 2020 ve en son 2022 Nisan ayında kırdıktan sonra yükseldi arkadaşlar. Burada ezildik. Şu an tekrardan geri dönüyor muyuz? Önemli olan o. 101.000 puandan yukarı yönde bu şekilde hamle yapması bizim işlerimizi bozar arkadaşlar. 101.000 puanın altına gitmesi de bizim işlerimizi kolaylaştırır diye düşünüyorum. Tabii ki herhangi bir rallide 2023-2024 yılı arasında herhangi bir rallide hangi coinlerin de prim yapacağı şu anda bilinmiyor. Herkes altcoin sepetini şu anda oluşturmuş durumda, alımlarını yapmış durumda. XRP bunlardan biri mi? XRP gördüğünüz üzere şu anda da yıldız arkadaşlar. Altcoin'lerin yıldızı ilerliyor. Bir önceki videoda bahsettiğimiz 44 cent bandı kırılmıştı ve kırıldıktan sonra böyle bir hareket yapabileceğini düşünmüştüm. Bu hareket benim aslında daha yavaş yavaş gideceği yönündeydi ama bir anda çıktı. Beni de şaşırttı. 55 cent bandındaki direnç şu anki 4 saatlik mumla birlikte kapanış saat kaçta oluyor? 3'te oluyor. Öğleden sonra saat 3'te, yani yaklaşık olarak bir 3 saati var. Kapanış bunun üstünde mi olacak? Kapanıştan sonra bir pullback yapacak mı? Ve daha sonraki 7 3 mumu burada kapansa, 7 mumun kapanışı 55 santim biraz üstünde olsa, daha sonraki hareketi de bu şekilde gelirse bence bir 67 sentte ilerleyen zamanlarda gelecektir. Bitcoin'in de tabi hareketine bakmanız lazım. Onun da 28.500'ün üstünde tutunması lazım arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu benim analizim. Bu arada katıldan en alt limitim bir üstündeki şeyle üye olarak ayrıcalıklardan da faydalanabilirsiniz. Diğer kanallara nazaran fiyat da çok uygun, haberiniz olsun. Ekstra olarak başka söyleyecek bir şeyim yok. Kısa ve net olarak XRP analizi bu şekilde. Benim yorumumu sorarsanız 28.500'ün üstüne kapatırsa Bitcoin XRP'de daha güzel kazançlar gelebilir. Ama spotta ekstra olarak eklemek isteyen varsa şu anda buradan ekleme yapılmasının riskli olduğunu da düşünüyorum. Ekleme ne zaman yapılabilir? Bu yükseliş gelir ve 55 centten sonra ve 67 cent giderse tabii ki bu coin illa hep yükselecek diye bir şey yok ki, hiçbir zaman hiçbir coin sürekli yükselip veyahut da sürekli düşmez. Bundan sonra böyle bir şeyde satış baskısı da alabilir XRP. Daha sonra ilerleyen zamanlarda 55 centin de altına gelirse böyle bir hareket görürsek XRP'de 44 centlerden eklemek bana göre 44 ve 36 centlerden eklemek muazzam. Bu işaretlediğim nokta da 36 cent 22 cent tam ölücülerin böyle sineğin yağını sıkmak isteyenlerin ekleyeceği noktalar ama bu noktalara da çok zamanında gelmemiş, haberiniz olsun, hep dönmüş.
Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. XRP'de hedef 67 cent dostlar. Şayet dediğim gibi bunlar gerçekleşirse haberiniz olsun, takip etmenizde fayda var. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın.